Lehu ricalun ilahiyyun yukimune davete ve yansurune. Onun yanında Allah dostları bulunacak. Davetini dünyaya yayacaklar. Ona yardım edecekler. Humul vüzerâ yahmilûne ethqâlel memleke yu'ayyinûne alâ mâ kalledehullah. Onlar da onun vezirleri olacaklar. İsa Aleyhisselam'dan evvel Allah dostlarından vezirleri olacak. Yönetimin zorluklarını üstlenecekler. Allah'ın ona ihsan ettiği bu nimete karşı ona yardım edecekler. Ve hum tis'a alâ akdâm ricâlin mines sahabe. Dokuz kişi. Bunların sayısı dünyada o zaman dokuz zat. Hepsi de sahabe-i kiramdan birini temsil ediyor. Manen onun makamında. O zaman bulunacak zatlar Allah Teala Hazretleri'nin haklarında beyan buyuruyor. Estaizu billah. Ricalun sadakû mâ âhedullah aleyhi feminhum men qadâ nahbehu ve minhum men yentazir ve mâ beddelû tebdîlâ. Allah'ın öyle erkek kulları var ki Allah'a verdikleri sözde sadık oldular. Doğru çıktılar, sözde durdular. Kimisi Allah yolunda şehit olana kadar bu yolda devam etti. Kimi de şehitliği beklemektedir. Onlar hiç Allah'ın ahdini değiştirmediler. İşte o sahabelerin makamı, vasfı o dokuz kişide bulunacak. Bunların hiçbiri de Arap değil. O dokuz kişinin hiçbiri Arap değil. Hepsi işte Türk vesaire, Fars milleti gibi yabancı milletlerden.